Merhaba arkadaşlar, e, adım Gökçe. Şimdi e, size şey göstereceğim e, yetişkin makyajı. E, bunu <laughs> biraz e, acemiyim, yani ilk defa çekiyorum kendime, o yüzden biraz şey oldu. Ya iş yerine giderken filan da kullanabilirsiniz. Yetişkin makyajı yani her yerde kullanılabilir. Şu renkle başlayacağız. Göz farı tabii ki. Şu renk. Renk. Ben ayna var ama <laughs> hiç bakmıyorum çünkü ben yapabiliyorum yani öyle. Ben daha önceden e, denedim bunları. Yani kendim güzel oldum diye düşünüyorum. Ama ben kendimi güzel yaptım. Bence size göre de güzelim. Bence. Ee, e, oldu mu? Hmm, olmamış. Daha bu renk birazcık şey. Hı, tamam olmuş. Şimdi e, diğer tarafa geçeceğiz. E, herhalde oldu gibi. Şimdi biraz fazla olmuş tabii ve taşırmışız. Aynaya bakmadığım için herhalde bu da. Şöyle birazcık silelim. Bir şey olmaz zaten. Bu bir yetişkin makyajı. Evet. Yetişkin makyajı olduğu için birazcık e, şunu eklememiz lazım. Yani bir sürü sorun çıkıyor. Ben onu anlamadım. Neden oluyor? Yani.
Tamam, oldu. Ee, eğer e, dudaklarınız fazla e, böyle kırmızıysa e, sürmenize gerek yok ama ya eğer istiyorsanız sürebilirsiniz. Sorun yok. E, makyaj da abartılı değil. Yani isterseniz e, göz kalemi diyelim buna. Göz kalemi. Şöyle göz kalemlerini de şu diplerinize isterseniz sürebilirsiniz. Şimdi e, ruj e, mesela istediğiniz gibi sürebilirsiniz. Yani benim tercihim biraz tabi abartılı olacak ama maalesef yapmak zorundayım. Evet. Olmuş herhalde. Bilmiyoruz. Ama birazcık daha sürelim. Ya ben öyle şeyim ki yani süslü. Hayır, bilmiyorum artık. Nasıl olacak. Oldu. Görüşürüz.